Kendini nasıl hissediyorsun bu yarışmada? Sen her zaman söylüyoruz zaten. Sen de çalışkan, iyi bir yarışmacısın. Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, biraz garip hissediyorum yani.
Kendini oraya yakın hissediyor musun?
%50 hissediyorum ama %50 de endişeliyim.
Niye?
Ay, bilmiyorum, kendimden eminim ama endişeliyim.
Neden endişesi olmadı, bu cevabı sevmedim. Ben hani %70 derdim, çok iyi olur. %80.
Ama sonuçta SMS yani.
Hayır, anlatamadım. %50 diyor.
Hayır, ben kendimden %100 eminim ama sonuçtan %50 kendim olacağından da eminim ama %50 endişeliyim tabii ki bir halk oylaması olduğu için.
Gayet tabii.
Yani burada başka bir şey devreye girseydi kendimden %100 emin olabilirdim ki ukalalık olmasın, arkaya baktığımda ben her türlü kendimden eminim ya da sezonun başından beri kendime baktığımda yine eminim. <chuckles>
Oo!
Oo, kızlar duyuyor musunuz?
Yürü be, kim tutar seni?
Ay çok güzel. Az sonra hepsi saldıracak sana.
Ha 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 ha.